Arkadaşlar merhaba. Bugün dolapta ne pişirsem diye düşünürken yürekle böbrek olduğunu gördüm. Bunları güzel bir kavurayım. Yanına da bir soğan salatası. Hem de size göstereyim diye düşündüm. Önce zarlarını çıkardım bakın. Bunlar böbrek. Böbreğin zarını çıkardım, soydum. Ondan sonra şimdi bunları ince ince doğrayacağım. Şu ortadaki yağını alıyorum. Çünkü o yağ e, şimdi sert olur. Bundan pişmez. Şu anda yağsız bir şekilde doğruyorum. Böbreğin de yüzünün zarını alacağım. Kalbim pardon, bu böbrekti. Bu da yürek. Yüreğin de şu dışındaki zarını çıkaracağım. Öyle doğrayacağım. Bunu da aynı ince ince doğrayacağım. Şöyle zarlarını soyacağım. Çıkacak. Bunu da ince ince doğrayacağım. Ondan sonra pişim aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, yüreğimi, böbreğimi doğradım. Ocağıma tavamı kattım. Şimdi bunları önce yağsız bir şekilde suyunu çekene kadar pişireceğim. Yağ suyunu bir çeksin. Daha sonra yağ ilave edeceğim. O aşamaya kadar ben yanına katacağım garnitürlerimi, salatalarımı hazırlayayım. Bugün bunun yanında ben soğan salatası yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüreklerim cozurdamaya başladı. Suyunu bıraktı, geri çekti. Şimdi artık yağsını vereceğim. Biraz sıvı yağ veriyorum. Biraz da tereyağı koymak istiyorum. Lezzetlensin diye. Buna soğan falan katmadım. Gerek de yok. İnanın bana. Çok enfes olacak. Şimdi buna bir toz biber atacağım. Tuzunu vereceğim. Biraz da toz biber.
Şöyle bir kızarsın, kavrulsun. Evet arkadaşlar, Yürek, yüreğim, böbreğim kavruldu gördüğünüz gibi. Bugün ben yanına yoğurtlu cacık yaptım. Süzme yoğurttan. Soğan salatam var. Lahana turşum var. Bugün ben böyle sunmak istedim. Siz de dener ve beğenir, kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum.